Hikmet Hazinesinden Damlalar programımıza devam ediyoruz. Şeybani Han'ın hayatı ve eserleri üzerinde açıklamalarımızı devam ediyoruz. Bilindiği üzere miskin kelimesi tasavvuf sözlüklerinde kendisi için hiçbir dünyalık varlığı lüzum görmeyen mahfiyet, fakru fena sahibi, hor ve hakirliği rahatlık olarak algılayan bir derviş olarak açıklanmaktadır. Şeybani de Ahmed Yesevi'nin kastettiği bu manayı kollayarak 13 şiirinde tevazu ile kendisini Miskin Şeybani olarak mahlaslandırmıştır. Örneğin Şeyh Mansur hakkında bilgil ne türlük cevreter, bil ani otxa yakıp külün savurdular gül ab. Burada Şeybani, Miskin Şeybani mahlasını kullanarak hem de tahmin ettiğiniz gibi bu beytte Hallacı Mansur'dan bahsetmektedir. Tasavvuf edebiyatında gerçek aşk, gerçek aşık idealına dönüşen Mansur Hallac tipinin telkinlerinde de Şeybani'nin Ahmed Yassevi'ye yakın ifadelerini görmekteyiz. Şöyle ki Ahmet Yesevi'nin Vahdet maydın içken aşık bihud bolar, Mansur yanlık candın keçip darğa minar veya hırsu hava nafs yolunu koymak gerek, Mansur yanlık işk darga minmek gerek gibi hikmetleri Şibani divanında şu şekilde ifade edilmektedir. Asılır darga niçin Mansur biling, canını maşuk üçün isar etar. Uşbu sırnı ayta ayta keçti Mansur garib, oğlu bu yalancılardın boldu uldar özgeçe diyor Şibani. Yani burada Ahmed Yesevi'nin vahdet, yani Allah'ın tekliği, tevhid meyinden içen aşık kendisinden geçer, kendisini unutur ve Mansur gibi canından bile geçip dar ağacına hazır olur.
Veya nefis yolunu, hırsı heva yolunu bırak artık. Mansur gibi aşkın dar ağacına bin artık diyor Ahmet Yesevi. Şeybani Han da onun ifadelerini benzer bir şekilde dar ağacına çıkar Mansur, biliniz. Bu şekilde canını maşuğu için isar eder. Yani feda eder. Veya bu sırları, yani Allah'ın tevhid sırrını söyleye söyleye Mansur garip oldu. Ve bundan dolayı sahte aşıklardan dolayı da bu dar ağacı özgece oldu, yani değişti diyor Şeybani Han. Bilindiği üzere zikri erre Yesevilik tarikatına has olan muhim bir konudur. Bundan dolayı İsmail Ata, İshak Ata, Hakim Ata, Hazini, Alim Şeyh, Mevlana Buhari gibi Yesevi müellifleri eserlerinde zikri erre konusuna çok önem vermişler. Şeybani de bir Ahmet Yesevi'nin takipçisi olarak, ondan etkilenen bir sanatkar olarak şiirlerinde zikr-i erre konusunda dörtlükler söylemektedir. Niçe gizlersen ko'nglunda ushbu so'zning ganjini, arra zikrin demeyince yer tapmaz ol sufi şeb diyor mesela. Yani ne zamana kadar gönlündeki bu kelime hazinesini gizlersin? Erre zikriyle meşgul olmayana dek sufi taifesi düzelmez, ıslah olmaz. Kendi yerini ve makamını bulamaz diyor Şeybani. Yani burada yine okuyucuları veya sufileri Şeybani erre zikrini çekmeye, zikri erre yapmaya, yani cehri zikri yapmaya davet etmektedir. Yesevi hikmetlerin ana konusu ilahi aşktır. Şeybani de divanında bu konuya ayrıca yer vermektedir. Ve bunlarda yani ifade tarzında da yine Ahmet Yesevi'nin sözlerinden ilhamlandığı, esinlendiği açıkça göze çarpmaktadır. Mesela Divan-ı Hikmet'teki Aşk sevdası başka tüsse rüsva kılur. Pertev salıp Allah özü şeyda kılur. Veya aşk sırrını her namertke aytıp bolmaz. Neçe yaksa yağın yerde çırağ yanmaz. Yani aşk sevdası başa düşerse insanı rezil rüsva eder. Feyiz ilahi pertev, yani ilahi nur taratarak, dağıtarak Allah ilahi feyz nasip ederek Allah kendisine şeyda eder. Veya aşkın sırrını her namerde söylenilmez. Çünkü yağın, yani yağış olduğu yerde asla çırak, mum yanmadığı gibi aşkın da sırrını herkese söylenilmez demek istiyor Yesevi. Bu gibi hikmetlerin Şeybani şiirlerinde de etkisini görebiliyoruz. Mesela her kişide boldu ışk, el ara savda bulur. Uşbu cihandın keçer, savdası ziba bulur. Işk sırrını halkı gafil bilmedi. El ara andişeni tenha kılır diyor Şibani. Yani eğer bir kişide aşk varsa o halkın arasında sevdayı olur. Yani divane olur. Sevdaya kapılır. Ve bu cihandan geçer. Yani dünyayı terk eder. Onun sevdası ziba olur. Yani onun alışverişi, onun kapıldığı sevda çok güzel olur. Veya aşkın sırrını bu gafil halk asla bilemedi. Bilemez de. Çünkü el, yani halk bu aşkın endişesini asla taşıyamaz. Çünkü aşk insanı tenha kılar, yani yalnızlaştırır, halvete çeker demek istiyor Şibani. Şibani mirasını inceleyen Zeki Velidi Toğan, Fuat Köprülü'nün şahsi kütüphanesinde Şibani Han'ın kalemine ait olan Risale-i Maarifi Şibani adlı 45 varaklı bir kitap olduğunu ve onu Zeki Velidi Toğan'ın gördüğünü kaydetmektedir. 1507 senesinde Şibani oğlu Muhammed Timur Bahadır için dini adab ve ibadetle ilgili olarak yazdığı bu kitabında Yesevi'nin hayranı olan Şibani, Yesevi Hakim Ata'nın hikmetlerinden de parçalar getirmiştir.
Şeybani şiirlerini diğer çağatay şairlerinden farklı kılan husus, özellik ondaki sanat, tasvir ve fikir düşüncelerin sade, akıcı, halkçıl yani halka yönelik, halkın tarzında olan bir üslupla ifade edilmesidir. Uzmanların yani edebiyat araştırmacılarının belirttiklerine göre onun şiirleri aynı zamanda Türkistan'ın tarihi ve coğrafyasının manzum bir beyanıdır.